Selamlar. Bugün Dubai Marina'dayız. Evet, etrafımdakilerden de fark edebileceğiniz gibi dil okulundan sonra nasıl bir aktivite yaparım, nasıl bir aktivite yaparım? Pıt işte Marina'ya gelebilirsiniz. Burada keyifli bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Ocak ayı olmasına rağmen, jet skiler buradan kalkıyormuş. Bakın deniz bisikleti de var gördüğünüz gibi. İnsanlar bu tarafta biraz daha böyle gün batımını yakalayan insanlar vardı. Gün batımında şöyle göstereyim. Ben Dubai'de gün batımlarını çok beğendim. Bu arada bronzlaşanlar var.
Kararmışım.
<laughs> Dubai'ye gelip Ocak ayında <laughs> bronzlaşanlar da bugün diyorum.
Kararmışım ya. Lemon'un alnına bak.
Benim alnımın karardığını düşünenler var. Hayır, ben esmer ve bronz bir insandım. Zaten hep böyleydim diyorum.
Arap olduk Arap.
<laughs> Arap olduk ya. Bu arada böyle sahilde denize böyle gidebiliyor olmak ve ayağımıza suların fışkırıp fışkırıp gelmesi çok güzel.
Gel soralım ne kadarmış bakalım.
Siz gidin bir fiyat öğrenin gelin. <laughs> Burada jet skiler var. Onların fiyatlarına bakacaklar şimdi acaba ne kadarmış falan diye. Tekneyle de açılabiliyorsunuz. Buradan zaten kalkıyor şeyler. Ben burada olmayı çok seviyorum bir kere. Bir öğrenci dil eğitimine geldi ve dil eğitimine geldiyseniz mutlaka sosyalleşebileceğiniz bir şey olması lazım. Yani sizi bir şeylere maruz bırakması lazım okulun. Hemen yanımda da bir tane jet ski ile beraber poz vermek <laughs> istiyorum. Okulun sizi bazı şeylere mecbur bırakıyor olması gerekiyor. Yani işte diyelim ki dil öğrenmeye mecbur bırakacak, işte öyle aktiviteler olacak ki hani okul ittirecek aslında öğrenciyi. Ben normalde insanların birbirini ittirdiği zaman çok başarılı bir sonuç elde edilebileceğini hiç düşünmüyorum. Ama bu ülkede birazcık farklı, ülke sizi ittiriyor. Okulunu zaten eğer İngiliz Path Dil Okulu'nu tercih ederseniz birçok öğrencinin inanılmaz aktiviteleri var. Hatta okulun kendi yurdu var. Ve yurdunun içerisinde zaten biliyorsunuz English Path Dil Okulu hem GBS'le bir arada hem de kendi kampüsü var. Okulun yurdunda da GBS'teki akademisyenler kalıyorlar. Ya da GBS'te okuyan mesela hemşire öğrenciler, öğretmenlik okuyanlar veya işletme ile alakalı bölümleri okuyan öğrenciler de GBS'te kalabiliyorlar. ESAV yurdunda kalabiliyorlar okulun. Ben niye bunu tercih ediyorum ve bunun böyle önemli bir şey olduğunu düşünüyorum? Çünkü sizler uluslararası öğrencilerle bir arada olduğunuz zaman kendinizi geliştiriyorsunuz, doğru. Ama böyle bir şeylerin sizi ittirebilmesi gerekiyorsa aslında Okulda sizden farklı milletten çok ciddi öğrenciler de oluyor. Oh oh, dalgalar geliyor mesela. Okuldaki farklı öğrencilerle bir arada olduğunuz zaman da sizi geliştirdiğini düşünüyorum. Ve İngilizce sizden daha iyi olan insanlarla bir arada olmak bence sizi daha çok geliştiriyor. Birazcık da benim ayağım suya girsin istiyorum. Allah'ım çok güzel. Ocak ayında böyle bir şey yaşıyor olmak bence muazzam. Mükemmel. 2023'ün ne kadar güzel bir sene olacağını gösteriyor. Tabii bugün pembe gözlüklerimleyim. O yüzden hayata pembe pembe bakıyorum ve <laughs> hepinizi pembe görüyorum. Yani olumlamam bu şekilde. Ne kadarmış ücretler? Geldi mi fiyat bilgisi? Evet.
<laughs>
Şöyle iki kişi 250 dirhemmiş 15 dakikası.
Aynen.
15 dakikası 250 dirhem.
Yani kişi başı 40 dolar, 50 dolar falan yani.
Kişi başı 40-50 dolar.
Aynen. Ben Antalya'da 150 dolar falan diye hatırlıyorum. <laughs>
Jet ski zaten pahalı bir şey. Burada herkes yaptığı için yani kolay ve ucuzmuş gibi geliyordu gözümüze ama çok da ucuz değilmiş ya.
Bu arada burada herkesin WhatsApp'ı var. Böyle hani bir yere gidiyorsunuz, direkt WhatsApp numaranızı. Mesela Careem diye bir app var. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama.
Geliyordur bence.
Mesela yemek çağırıyor, yemek sipariş veriyorsunuz. Rider atanıyor. Rider'ın WhatsApp'ı var. Tıklıyorsun WhatsApp'tan, işte konuşuyorsun Rider'la. Neredesin? Gelince bana yazar mısın falan. Arayabilir misin beni?
Evet, yani orada app'teki chat'ten ziyade WhatsApp daha hızlı oluyor.
Evet. Taksiciyle de app'ten mesela chatleşebiliyorsun. İşte neredesin? Benim üstümde şu var. Biz şey yapmıştık mesela, ilk geldiğimiz gün sahilde internetin çektiği bir yer bulduk. Yemek siparişi verdik. Fotoğrafımızı attık, gelince bizi bul diye. <laughs> Hatırlıyorsun.
Evet, çünkü Wi-Fi yoktu yani orada.
Aynen.
Böyle çekiyor çekmiyor gibiydi. O yüzden yani çeken bir yerden sipariş verdik. Çekmeyen yere <laughs> doğru gittik. Orada da dedik ki işte biz buradayız ve burayı bul.
Aa, banana çok ucuzmuş. Başak. Muza biniyorsunuz 100 dirhem.
Aa, 100 dirhem uygun o zaman.
Evet. Tek kişi. Yani birkaç kişi biniyorsun. En az iki kişi biniyorsun. Kişi başı 100 dirhem. Bayağı iyi. 15 dakika.
Muzlar da şu ileride bu arada.
Parasailing bayağı 352 lira. O biraz pahalı. Bakalım. O biraz pahalı geldi.
350 dirhem miymiş?
Parasailing. 15 dakikası.
Ama parasailing zaten pahalı bir aktivite yani Türkiye'de de.
Yalnız Yunus balina şeklinde jet ski yapmışlar burada. Görebilecek misiniz bilmiyorum ama balina şeklinde.
Aa, gördüm. Burada araba şeklindekiler ne kadarmış?
Nasıl?
Araba şeklindekiler var ya.
O yok bunda, o karşıda.
Araba şeklinde de oluyor ve onlar gerçekten çok güzel <laughs> oluyorlar. Gemiler var. Buradaki gemilerde yat turuna çıkabiliyorsunuz. Yat partisi var ve çok keyifli oluyor. Aslında bence Dubai'de aktiviteler saymakla bitmiyor.